Aslında benim kahramanım bir tane değil. İki tane. İki tane kocaman yürekli insan. Biz kardeşlerimle öyle çok rahat büyümedik. Yani öyle çok paramız yoktu, öyle her istediğimizi alamadık. Ama paradan daha değerli bir şeyi, bizi asıl mutlu eden, bizi bir arada tutan şeyi anlattı kahramanlarım bana. Sevgiyi.
Ne oldu acaba? Öğretmen bir şey söylemedi mi?
Göreceğiz Sevda, bekle.
Evet. Belki bana son model telefonlar, pahalı ayakkabılar, yeni kıyafetler alamadılar. Her istediğimi yapamadılar. Ama biz birbirimize duyduğumuz sevgiyle hep mutlu olduk. Kahramanlarım bize sevgi dolu bir yuva, huzurlu bir hayat verdi.
Ay Ezgi, yavrum iyi misin?
Ya hocam kusura bakmayın. Biz bir şey oldu zannettik de.
Tabii tabii.
Gayet iyiyim anneciğim. Çünkü kahramanlarım burada. İşte benim kahramanlarım. Sizlerle onları tanıştırmak istiyorum. Annem ve babam.
Yalnızlık ağacına bir yaprak, sessizlik ormanına bir çığlık, geceyle gün arasına bir rüya.
Ne? Nasıl ya?